Bugünkü sorularımıza yeni başlıyoruz. Öyle sağlam bir feda mı yapmak istiyorsunuz? Veya başlayalım gitsin. Başlıyoruz. İlk hamle beyazın. Beyaz oynar. Üstünlük. Beyaz için açık üstünlük. Şah. Şah alacak. Şah aldı. Kale çarpı E3 şah. Vezir E6. Üstünlük sağlamıyor aslında burada. Evet, sorunun cevabı kolayca bulundu. Cevabı bulundu. Fil G6, Şah G7, kale çarpı E6, şah çarpı E6 ve bu hamlede oyunda böyle devam etmeliydi. Ve burada olgun bir gelişim. Evet, videomuzun devamını bakalım. Rahat G5 oynarsa neler yapabiliriz? Burada G4'ü süreriz. Bu videoda sizlere hemen gösterdiğimizde gösterelim hala yine de. Şah G2, sonrasında kale B1, B3, kale A1, önce kale B1 yerine kale A1, A3 ve kale B1. Oldukça sağlam bir hamle. 7 4. Bak, D4 fedasını hiç bu 4 D4 fedası mı? Yok, D4 fedası yetmez. Ya bu sağlam bir feda da değil. Ha, yok, bu da değil. D4 sürersem A çarpı E4 falan da sürer. B ise A4 süreceğim. Ha evet. Doğru bir yöntem. A çarpı B2, Şah B1, kale A2, fil C6, fil D8, kale 3, fil C7, kale 1, kale D2, Kale A1, kale çarpı D3, A5, fil D8, fil B8. Aslında burada fil çarpı A5 bile sürülebilir. Ben onu size de göstereyim. Burada ise kale çarpı A5. Ondan sonra oyun devamında kale D1, şah E2, kale D4 falan sürürsün örneğin veya kale D6 olsun. Hadi tamam. Bu seferlik istedi diyelim. Burada aslında istemiş olmuyor ve savunmuş oluyoruz biz burada. Neredeydi kale? D3'te galiba. Yo yo, kale D1'den şah çekti. Evet hatırladım. Burada kale C1, şah D2, kale C4 ve şah D3 ve burada sizlere hemen göstereyim. Burada sizlere gösterirken buradan buraya geldik. Yok, şah D2 olmalı. Burada savunacak bir şey gelmedi ve burada bırakmak zorundasınız ve kale G1 ve böyle bir konu. Bu siyah kale ve bu kadar olabilir. Sonrasında at B3, şah E3, kale E1, şah oynar ve sonrasında oyunu kazanan beyaz bile olabilir her an. At D5, fil çarpı E4. Neredeyse at... Yo yo yo, bu hatalı bir hamle çünkü aldığımızda bu fil buradaydı. Evet. Ha. Buradayken kaleyi uzaklaştırmak gerekiyor. Denedim önce. Sonra burada E3. Şimdi kale E3, E2, kale E3 ve bu devam yolunun sonu. Artık bu devam yolunda fil C4 ve bu video burada bitmiştir. Görüşmek üzere.